Merhabalar. Hatice Cinci Mutfakta kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok sevilen bir sokak lezzeti olan ciğer, Arnavut ciğeri yapacağım. Ciğer yapımına başlamadan önce öncelikle ciğerimizin zarını temizleyeceğiz. Evet, üzerinde çok ince bir zar tabakası var. Bu pişince ağzımıza sert sert gelmemesi için daha önceden e, temizlemek gerekiyor. E, siz eğer kasaptan alacaksanız mutlaka kasabanıza bu zarı temizlettirin. Zarını temizledikten sonra küp küp doğrayacağız ciğerimizi. E, bu işlem için kuzu ciğeri de kullanabilirsiniz ama ben dana ciğeri kullandım. E, ikisi de çok lezzetli olur. Ciğerimizi doğradıktan sonra kesinlikle yıkamıyoruz. Çünkü e, lezzetinin kaçmasını istemiyoruz. Ve bir süzgeç yardımı ile e, kanını akıtmaya çalışacağız. Çünkü içinde kan barındıran bir e, organdır. E, o yüzden bir süzgeç yardımı ile en az bir yarım saat e, bekleyelim e, kanın akmasını. Arnavut ciğeri Rumeli Savaşı döneminde Anadolu'yu göç eden Rumeliler tarafından ülkemize getirilmiş ve sokak lezzeti olarak satılmaya başlamış. E biz de böylece e, tanıyıp öğrendikten sonra biz de artık evlerimizde yapmaya başladık ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Çok seviyoruz biz. Eminim birçok insan da seviyordur. En sevilen sakatatlardandır. E, zaten çok vitaminli, içinde bol miktarda folik asit, B on iki ve antioksidan barınmakta. Bu kadar sağlıklı bir yiyeceği sevdiklerimize ve çocuklarımıza mutlaka yapıp yedirelim. Evet, bir e, süzgece döküyorum doğradığım ciğerleri ve yarım saat kanının akması için bekleyeceğim. Kanının akmasını beklerken o sırada ben e, kızartacağım iç malzemeleri hazırlıyorum. Patatesleri soyup küp küp şeklinde doğradım. Ben patatesi bol kullandım. Çocuklar da çok sever diye. Siz isterseniz daha az miktarda kullanabilirsiniz. E, bu arada ciğerimiz de yedi yüz elli gram kadardı. E, yaklaşık bu kadar da patates kızarttım. Evet, benim e, ciğerlerimden kan çıkmadı. E, onun için tuzlu e, un atıyorum. En az üç beş kaşık kadar.
Ve bunları iyice kızartmaya yakın bunu yapıyorum yapışmasın diye. Siz isterseniz bir buzdolabı poşetine de unu ve ciğeri karıştırabilirsiniz. Böylelikle hiçbir kapta kirletmeyebilirsiniz. O da pratik bir yöntem ama ben böyle yaptım. Daha sonra işte tuz ayarını da una katıp da yaparsanız daha iyi olur. Ben sonradan biraz daha ekledim. Ciğerlerimiz kızarmaya hazır bir hale gelmiş durumda. Evet, bir tenceremize sıvı yağ ekledikten sonra önce patateslerimi kızartacağım. Daha sonra ciğerlerimizi kızartacağız. Ama siz isterseniz ayrı bir tavada ciğeri de aynı anda kızartabilirsiniz. Ben aynı tencerede yapacağım için öncelikle patatesleri yapmayı tercih ettim. Ve iç malzemesi için de maydanoz ve mor soğan doğradım. İnce ince doğramayı da ihmal etmeyelim. Bol miktarda kullanabilirsiniz. Maydanoz çok yakışacaktır bu yemeğimize. Ben mor soğan kullandım. Siz isterseniz elinizde yoksa beyaz soğan ya da yeşil soğan da kullanabilirsiniz. Bunları da ince ince doğramaya özen gösterelim. Evet, soğan ve maydanozumuz da hazırsa şimdi ciğerleri kızartmaya geçelim. Patateslerimiz pişti. Evet, ciğerlerimiz de şu anda kızarıyor. Ortalama beş ya da on dakika kadar tutalım yağda. Çok fazla kızartmaya gerek yok, kurumasın. Çok kısa sürede pişen bir ettir ciğer. O yüzden kurutmaya hiç gerek yok. Piştiğinden emin olduğunuz zaman hemen alın. Evet, son ciğerlerimizi de kızarttıktan sonra hiç soğutmadan hemen karıştırma işlemine başlıyoruz.
Evet, bir karıştırma kabına önce ciğer ve patatesi ve daha sonra sumak kullanacağız. Sumak, pul biber, karabiber, tuz ekledim ben. Sumak Arnavut ciğerinin olmazsa olmaz baharatıdır. Onu da muhakkak ekleyelim. Ee, daha sonra soğan ve maydanozumuzu da ekleyerek bu harika lezzeti finalliyoruz. Yani evet, artık hazırdır yemeğimiz. E, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız lütfen. Beni Hatice Cinci Mutfakta olarak Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Deneyecek olanların şimdiden ellerine sağlık. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere.